Selam gençler. Ee, bugün size e, Scratch'te bir F NAF fan oyunu nasıl yapabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle şey, <laughs> şimdi bu video nereden çıktı hiç alakasız. Onu söyleyeyim. Gençler ben e, Unnighted Emos diye bir e, fan oyunu çıktı, Nicat'ın yaptı. Ve sonra dedim ki ben de zaten yıllardır Scratch yapıyorum. Yani Scratch'i biliyorum. Ben de yapayım dedim. Unnighted Stick Quiz'i yaptım. Ee, sonra onun da videosu gelir. Sonra birilerine falan attım. Dediler ki nasıl yaptın? Ben de <laughs> gösteriyorum şimdi. Ee, evet, Scratch'ten yapacağız. Ama e, şey yapmayın, ne doğruna üzülmeyin. Çünkü Scratch'leri X'e dönüştürme videosu da gelecek. Her neyse. Şimdi bizim karakterimiz burada. Hemen başlayalım yani ilk önce. Şimdi ben e, One Night at Scratch yapacağım. Yani Scratch'te bir gece. E, Scratch Night, One Night at Scratch Cat yapacağım. Aynı şey işte. Arkadaşlar bu bölümde menü ve gazete oluşturmayı göstereceğim size. Şimdi ilk önce sahnemiz tabii ki şöyle kapkaranlık mı olsun? Şöyle olsun, tamam mı? Sonra e, hemen şuraya yazalım. One e, night One night at şöyle hemen Scratch Sıcrat C H doğru mu ya? Lan oğlum doğru. Bekle, Scratch. Aynen. Scratch Cat. Ve evet. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım ve tamamdır. Şimdi, aa yanlış yaptık. Bekle. Şöyle şunu seç. Tamamdır. Ve evet. En düzgün bir menü yaptık. Yani daha doğrusu basit. Sonra şöyle bir, yani siz Scratch'in temellerini bilmiyorsanız bu <laughs> videoyu izlemeyin. Öncelikle öğrenmeniz gerekiyor. Yani çünkü ben hiç anlatmayacağım bu videoda. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey oluşturuyoruz ve bu da oyna butonu olacak. Rengini birazcık daha açık yapalım. Ve adı da oyun oyna. Ve tamamdır. Sonra şuraya koyalım. Evet. Şimdi gençler ilk önce gazetemizi de oluşturalım hemen. Hatta gazetemizi e, ne yapsak? Evet, gazetemizi bir kukla olarak yapacağım.
Ee, şöyle ilk önce her yeri bir kahverengi yapacağım. Kahverengin bir masanın üzerinde şöyle bir kağıt ve diyor ki Scratch kedi lokantasında güvenlik görevlisi aranıyor. Şöyle yapalım bir dakika. Gö R Bir dakika, heceleyemiyorum. Gö R yapacağız bak. Ah. Evet. Sonra hop şöyle de büyütelim ve evet. Oyuna gördüğünüz gibi geldim. Ve alt, hemen altına da şey yazalım. Geçmek için herhangi bir tuşa basın. Ve gençler gördüğünüz gibi geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, tıklandığında bu görünecek. Şu da görünecek. Fakat bu gizlenecek. Ardından şöyle bir şey yapacağız. Eğer e, bir dakika, eğer değil, bu kukla tıklanınca e, şey yapacağız. Haber bir haberin sal yapacağız ama haber bir olmaz. Hemen bunu değiştirelim. E, oyna. Büyük harfli oldu da neyse. Oyna haberini salacağız ve gizlenmeyeceğiz. Evet, gizlenmeyeceğiz. Şunu üste çıkartacağız. Oyna haberi gelince e, bu şöyle bir şey olacak. Hayalet etkisini yirmi beş arttır. Bunu gençler yüzde beş arttır yapacağım ben. sıfır nokta bir saniye bekle. Ve beş e, bir dakika bir hesaplama yapıyorum. Evet, bunu yirmi kere tekrarlaması gerekiyor. Ve ardından bekleyecek. Şimdi bakalım.
Bir dakika, bir şey yanlış mı yaptık? Ha, bunu görün yapmadık ki. Şunu ilk başta görün yapacağız. Oyna diyorum. Aa, bir dakika. Eksi beş arttır yapacağız. Tamam. Ee, yo. Bir dakika. Ha, evet şöyle o zaman bekle. Evet, bu eksi beş olacak. Diyeceğiz ki hayalet etkisini hayalet etkisi sıfır olsun diyeceğiz. Hatta yüz olsun diyeceğiz. Dur. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi geldim. Hmm, ardından geçmek için herhangi bir tuşa bas diyeceğiz. Bir veri oluşturuyorum. Gaze, gazetede mi diye bir veri. Ve yirmi defa tekrarladıktan sonra gazetede mi evet olsun. Ve evet evet olsun. Ardından şöyle bir şey tıklanınca sürekli tekrarla. Eğer ise gazetede mi eşittir ee, evet ise ve e, şuradan bir dakika, evet, herhangi bir tuşa basılı mı ise e, hayalet etkisi şunu kopyalayacağız ve gazetede mi hayır olacak. Bir dakika. Ee, eğer ise yirmi defa tekrarladım. Şöyle hayır olacak. Yani hayır değil, hayır. Gazete etkisi sıfır olacak ve hayalet etkisini beş arttıracak. Ee, evet, tıklayınca da gazetede mi hayır olacak. Hop şöyle geldi. Geçmek için herhangi bir tuşa basın diyor. Rastgele Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş gidiyor. Ve gazetede mi hayır oldu. Tekrardan deneyelim. Evet oldu. Enter'a basıyorum. Hop geçtim. Gazetede mi hayır olsun ve sonraki videomuz için de oyun başladı haberini salacak.
Bekle. <clears throat> Evet, oyun başladı haberini sal ve bekle değil de şu direkt tam. Ee, oyun başladı haberini salınca bekle. Ha, tamam. F, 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 bir dakika. Ha. Sonra arkadaşlar bir de ofis çizeceğim hemen. Ee, iki saniye bir ofis çizeceğim. Arkadaşlar e, ofiste FNAF iki gibi böyle veya FNAF bir gibi sağa sola kaydırma olmayacak. Onu ben yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yapmayı öğrendiğimde videosunu çekerim. Arkadaşlar şöyle bir e, yamuk oldu. Bekle. Şöyle. Ofisimiz nasıl olsun? Ofisimin yeri tahta olsun. Aa, çok koyu oldu. Duvarlarda kırmızı olsun hadi. Tamam, sonra buralara kapı falan yaparız. Ee, yani kırmızı çok şey durdu. O yüzden bekle, sarı olsun o zaman. Bekle, sarı da çok şey durdu. O zaman kahverenginin katı olan tamam bu olsun. Ee, evet, hayalet etkisi sıfır olsun yerine bir de dekor iki dekoruna geç yapacağız. Evet. Bekle ama şeydi tıklanınca ha bekle. Ee, bir haber de salacak, bekle. Tık, tıklandı lan, tıklandı diye bir haber de salacak bize. Ve tıklandı haberi bekle tam bekle tıklandı. Bu arada ben Scratch ikiden yapıyorum, evet. <laughs> Onu söylemeyi unuttum. Ama Scratch üçte de aynı şeyler zaten. Tıklandı haberi gelince gizlen. Sonra şu da gizlen. Başlanınca dekor bir dekoruna geç. Evet, şimdi deneyelim.
Scratch Kedi lokantasında güvenlik görevlisi aranıyor. Geçmek için herhangi bir tuşa basın. Evet, bastık. Gördüğünüz gibi ofisimize attı bizim. Şöyle de yapabilirsiniz. Ee, evet, şu gazetede mi'yi gizlemek için şuradan gazetede mi şöyle kapatın veya başlandığında değişkenini gizli yapın. Aynı şey. Ha, bence de şuradan direkt kapayın direkt. Ee, evet. Bu videoluk bu kadar. Şöyle oynayalım hemen. Gördüğünüz gibi oyna diyoruz. Scratch Kedi lokantasında güvenlik görevlisi aranıyor. Geçmek için herhangi bir tuşa bas bastık. Ve ofisteyiz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.